Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir videoyla birlikteyiz. Bugün yine Enfes Lezzetler serisinde deniyoruz. Ne yapıyoruz bugün? Gel, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Harika bir tavuk ciğerim var. Tavuk kalp var. Allah Allah, şuna bakar mısın? Mükemmel, on numara. Kalp, ciğer hepsi burada. Tavuk ciğer, tavuk kalp. Arkadaşlar tavamı aldım. Şöyle ocağımı yaktım. Isıttım. İçerisine ciğerlerimi bıraktım. Şöyle yayıyorum arkadaşlar. Biraz suyunu bıraksın. Ondan sonra yağını ve salçasını ekleyeceğim. Mükemmel bir lezzet bekliyor bizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak birkaç dakika içinde ciğerler rengini değiştirdi ve hafif suyu bitiyor. Hemen bu arada soğanım, şöyle orta boy soğan arkadaşlar bir tane. Biraz salça, şöyle bir kaşıktan fazla yağımı hazırladım. Hemen soğanımı doğrayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanımı doğradım. Siz isterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. Evet, bence yeterli. Soğanımı ekliyorum. Evet, soğanlarım da kendini bıraksın. Şöyle bir iki dakika salça ve yağını da ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğan da biraz bıraktı. Hemen yağımı ve salçamı ekliyorum arkadaşlar. Güzel güzel. Öyle. Mükemmel kokular geliyor arkadaşlar. Harika. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Evet, biraz salça bıraksın. Suyunu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın ne oldu burada. Harika bir lezzet oldu. Tam kıvamında. Şöyle biraz çevirelim. Salça da tamam. Yağ da tamam. Evet, şöyle biraz yapışmasın diye arkadaşlar. Aynen. Şimdi bunun suyunu ekliyorum. Evet. Çok fazla suya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde artık sizin istediğiniz kıvama gelene kadar suyunu istediğiniz kadar kurutup lezzet, mükemmellik aynen burada. Evet arkadaşlar, ne oldu? Gel, yaklaş. Aha, şuna bakar mısın? Süper. Şimdi bir tadıma geçeceğiz arkadaşlar. Bakın. Harika kokular. Mükemmel. Şimdi şöyle bir ekmek alırsın. Şöyle biraz bandırırsın. Şuna bakar mısın ya? Allah'ını seversen var ya. Ciğerinden alırsın. Kalbinden alırsın. Şöyle. Evet. Şöyle kalpten de alırsın. Bunu araya sıkıştırırsın. Yine şöyle bandırırsın ucunu arkadaşlar. Ağzım bile sulandı. Gördüğünüz gibi. İzninizle bir tadına bakayım. Süper.
Bakın. Gayet güzel pişmiş. Tam kıvamında. Tam ayarında arkadaşlar. Şunu da bir atayım ben. Süper. Arkadaşlar o kadar güzel ki anlatamam. Mutlaka deneyin. Tavuk ciğer hem fiyatı uygun hem de çok lezzetli. Bunun yanına pilav yapabilirsiniz. Bunu biraz suylu yapıp suylu da yiyebilirsiniz. Suylu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Kalp. Hop. Harika. Arkadaşlar ben bunu bitiririm birazdan. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı, lütfen ama lütfen tavsiyelerde bulunmayı sakın unutmayın. Ve kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.